Yine kaleminden çıkan bir haber var. Çok ilginç, çok aslında komik bir haber. Şimdi detayına baktığınızda e, bir suikast iddiası var yine şeye karşı, e, İmamoğlu'na karşı. Daha önceki suikast iddiasının, daha doğrusu tehdidin, hatırlayın Ankara'da Cumhuriyet Halk Partili biri tarafından mail olarak atıldığı ortaya çıkmıştı. Bu defa da Danıştay cinayetinin faillerinden olduğu söylenen, kendilerinin de yıllardır bizi bu adam hedef gösterdi, bu adam FETÖ'cülerle işbirliği içerisinde bize bir kumpas kurguladıkları dedikleri Osman Yıldırım cezaevinden bir mektup yazmış. Mektubunda da demiş ki ya işte İmamoğlu'na hitaben sana suikast gerçekleştirilecek. Bak o kamera görüntüleri var diye senin balıkçıya gidip balık yediğin görüntüler. O kamera görüntüleri de aslında seni tehdit etmek için, her adım izlendiğini sana göstermek için servis edilmişti. Valiye ve daha da öteye götürmüş. Emniyete, valiye, İçişleri Bakanı'na sakın güvenme. Bunlardan sana bir suikast gelecek diye bir mektup yazıyor. Bunlar da o mektubu buruşturup şöyle bir çöp tenekesine atmak yerine Cumhuriyet Gazetesi'ne servis ediyorlar. Ya son günlerde iyice bir sıkıntıdayız. İstanbul'daki yönetememenin vermiş olduğu acziyetteyiz. Biz Cumhurbaşkanı adayınız olacaktık sizlerin. Meral abla da bize şu an mesafeli, soğuk bakıyor. Ne yapabiliriz demişler. Bunlar da demişler ki al şu suikast mektubunu manşetten verelim. İmamoğlu'na valilik kaynaklı odaklı, İçişleri Bakanlığı odaklı bir suikast olabileceğini biz söylemeyelim ama affedersiniz, çok özür diliyorum. Kadın satıcısı diye yaftaladığımız Osman Yıldırım söylesin, onun ağzından verelim.
Maalesef böyle kirli ilişkiler ağında e, yüzüyorlar. Osman Yıldırım dediğimiz şahıs Danıştay'da güya sözüm ona başörtü aleyhine karar veren Danıştay üyelerini öldürmeye giden, ki hala konuşturulabilmiş değil, o Danıştay'daki cinayeti işleyen avukat Alparslan Aslan hala cezaevinde ama hala olayı niçin yaşadığı, niçin işlediğini açıklamış değil. Onunla birlikte Ankara'ya o cinayet öncesi giden Osman Yıldırım diye birisi, dindar camiayla uzaktan yakından bir ilgisi olmayan bir adam. Dediğiniz gibi karanlık her türlü işin içinde olan bir şahıs. E şimdi o şahsın yazdığı bir mektup. E tamam, emniyet mensuplarına verilebilir. Ya böyle bir şey söylüyor. Nereden duymuştur bilemeyiz. Siz onu soruşturun. Böyle bir şeyin yüzde bir, binde bir ihtimali varsa tedbirini de alın denilir.
Valilik gerekeni yapmadı diyor.
Heh, işte.
Valilik ne yapabilir? Koruma mı tahsis etmedi? Korumalarınızı mı çekti? Ne yaptı?
Yani o noktada da böyle suçlayıcı mahiyette Cumhuriyet Gazetesi'nin yaptığı aslında bir anlamda hedef göstermedir. Çaktırmadan bu. Cumhuriyet Gazetesi şu an Ekrem İmamoğlu'nu hedef gösteriyor.
Buna yönelik bir saldırı olabilir vesaire demek de aslında onu hedef göstermektir. Ama bu tür bir iddia gerçekten samimi bir şekilde birisinin bir bilgi kırıntısı varsa yapılacak olan şey bir kayıt altına alıp arkasından da emniyete göndermek, valiliğe, İçişleri Bakanlığı'na gönderip takibini de yapmaktır. Ha, güvenlik önlemleri alınmamış olur. Ondan sonra da denir ki ya kardeşim şu tarihle biz size bunu yolladığımız halde gerekli tedbirleri almamıştınız diye onun da hesabı o zaman sorulur. Ama burada yapılmak istenen bir yerde Ekrem İmamoğlu'nu piyasaya e, pazarlamak, onun ismini ortaya çıkartmak. Öbür taraftan da basit sıradan bir mobese kayıtlarını da itibarsızlaştırarak orada sanki Ekrem İmamoğlu'na yönelik bir operasyon varmış gibi bir algı çalışması yapmak.
Evet, şimdi görüntü.